İkimsonik Podcast'in hoş geldiniz.
Yeni bölümüne hoş geldiniz.
Abi bu hafta da her hafta olduğu gibi Manifest. <laughs>
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim.
Biz Manifest Fan Club başkanları olarak yine Manifest'e başlayalım. Abi Manifest artı on sekiz konser veriyor. Yetişkinlere özel olan bu konserin biletleri de hızlıca tükendi. Her zaman kitlesi çocuklardan oluşuyor diye eleştirilen Manifest grubu bunun böyle olmadığını da göstermiş oldu.
Ya toplumda öyle bir algı var ama aslında genç kızların yüksek sesle, yetişkin kadınların kısık sesle, erkeklerin ise gizlice dinlediği grubun adıdır Manifest.
İşte bu anlattıklarımı yapan adamın adıdır Koffin.
Ya öyle, kesinlikle Manifest tüm topluma hitap ediyor. Zaten e, son albümlerinde beraber düet yaptıkları isimleri de düşündüğümüzde bütün rapçiler sıraya girmiş vaziyette Manifest'te düet yapabilmek için. Abi rapçiler demişken buradan da Ebo'ya geçelim. Ebo yaptığı işlerle tüm ülkeyi salladı
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
ve şöhreti global çapa kadar da yükselmiş. Ya öyle ki Justin Bieber'ın aklına Türk deyince Ebo geliyor. Paylaşılan bir videoda Justin Bieber gittiği mekanın işletmesinin Türk olduğunu öğrenince mekan sahiplerine Ebo ile olan konuşmalarını gösteriyor.
Ya bu videodan bile aslında Ebo'nun neden başarılı olduğunu anlıyoruz. Adam orada bile P R peşinde. <laughs> Justin Bieber'a Mero'ya atmış. Bak bu adam çok iyi rapçi, bunun elinden tut falan diyor. Yani adam gerçekten bu P R işinin vakkosu. Ha bu arada bu Ebo'nun Justin Bieber'la ilk mesajlaşması da değil. Bundan dört beş sene önce yine gündeme gelmişti Ebo ve Justin Bieber. <laughs> Çok tuhaf bir ikili gerçekten. Ya o dönemde Ebo beğendiği kızları Instagram'dan Justin Bieber'a atmış.
Güzel bulduğum kızlara atıyordum bunu, tamam mı?
Sen bizi Justin Bieber'a mahcup ettin.
Allah belanı ver.
Justin Bieber da buna yeter artık atma yuvamı bozacaksın diye tepki vermişti. <laughs>
Karısıyla arasını bozacaksın adamın.
Ay, seni karını da seviyorum diyeyim o zaman.
Yani Ebo yüzünden de Justin Bieber'ın evliliği bitse çok gülerdim. <laughs>
Abi yuvası yıkılıyordu demişken yuvası yıkılan bir çiftimiz daha var. Ya bir dönem ülkenin en ünlü çifti falanlardı. Son zamanlarda biraz daha gözden düştüler aslında. Dilan ve Engin Polat çiftinden bahsediyorum. Ya son gelişmelere göre de Dilan Polat evden kovuldu. Dilan Polat, Engin Polat'la olan konuşmaların hikayesinde paylaşmıştı. Yani biz artık anlaşamıyoruz, boşansak daha iyi olacak gibisinden mesajlar vardı. Engin Polat ise hiç bunları umursamıyor gibi gözüküyordu. Kadının yazdığı her şeyi küçümseyerek cevap vermişti ve en son evden de kovmuş. Ya bu kadar iyi anlaşan bir çift sence nasıl bu hale geldi?
Ya bu çift ne zaman biraz gözden düşse, etkileşim azalsa hep bir boşanma kararı alıyor. Alper Rende'nin ters fonksiyonu gibi. Alper Rende evlilik teklif ediyor.
<laughs>
<laughs> Bunlar da boşanma kararı alıyor. Ya bence yine etkileşim için yapılmış bir kurgu. Boşanacaklarını düşünmüyorum.
Ya bu hafta bir boşanmamız daha var ve bu P R için değil, gerçek bir boşanma. Ülkenin en zengin kadın oyuncusu Yasemin Özilhan, heh, aynen, eşi İzzet Özilhan'la boşanma kararı aldıklarını açıkladı.
Doktorlar Ela. Bende şöyle bir bilgi var. Henüz Yasemin Ergene'yken Keremcem'le bir ilişkisi vardı. Ancak bir gece İzzet Özilhan'ın Ferrari'sinde görüntülendi ve bu da aşkın sonu oldu. Bunun üstüne Keremcem Ferrari isimli bir şarkı yapıp benim sevgim az geldi sana Ferrari gerekti diye sitem etti.
Sana Ferrari
Ya anlaşılan Ferrari'ye de doymuş ki boşanma kararı alıyor.
Rabbim bize de nasip etsin de <laughs> biz de duyalım artık.
O zaman buradan videoyu da kapatalım. Siz de bizim Ferrari'ye doymamızı istiyorsanız kanala abone olun lütfen.
Katılı da unutmayalım. Katıl butonuna.
Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bay bay.